Yürüyün bakalım.
Siz çok kolay şey.
Gençler, kim ebe?
Benim.
Ha?
Ben. Rüya 3 oy aldığı için 3 tur yapacak da sıra sıra yapalım.
Bir dakika, ben burada yoktum. Ben görmedim. Bir önce oylamayı göreyim. Oylamayı nasıl yaptınız?
Burada.
Tamam.
Herkes oy verdi.
Ama bence
En baştan başlayalım mı? Ben görmedim çünkü. Önce bir defteri hazırlayalım. Oylamayı sunalım herkese.
herkesin bir tane kartı olsun. Fırlatalım bütün kartları, herkes çeksin.
Oylama daha iyi bence Efe, çok makul. Bak Rüya hazırlıyor şu anda. Efe, Rüya,
Baksana.
Emir, Rüzgar.
Ben çıkarsam hepinizi ebelerim bu arada.
Rüzgar ve Emir.
İnşallah çıkarım.
Şimdi burada en fazla oyu alan mı? Birinci eşi olacak, ebe olacak.
Evet. En çok oy alan ne kadar oy alırsan o kadar ebe oluyor.
Herkes bana oy verebilir mi lütfen?
Tamam.
Sen bana basıyor.
Sen şimdi kime oy veriyorsun Rüya?
Ben evi yıkayacağım.
Bana verecek eminim.
Emir'e verdim.
Emir bir oy aldı. Rüzgar, sen kime oy veriyorsun?
Derya teyze.
<laughs> Teyze hoşko, ben ebe olmuyorum. Benim adım yazmıyor. Dördünüz arasında. Senin oyun kime?
Ya hadi ya, oy sasa. Emir.
Emir. Emir'e bir oy daha Rüya. Etti iki oy. Efe, senin oyun kime? Emir. Efe'nin oyu da Emir'e. Emir, senin oyun kime? Sen kime oy veriyorsun? Rüya mı, Rüzgar mı, Efe mi?
Rüzgar.
Şey diyeceğim.
Rüzgar da bir oy aldı.
İlk önce şöyle bir şey yapalım.
Ya saklanıyorum.
Az önce bir tur oynadık. Rüya az önce yakaladıklarını yardımcısı yapmış.
Ya saklansalar.
O çok kolay oluyor. Öyle bir şey olmasın.
Tamam, yardımcı olmasın.
Tek kişi.
Saklansak olur mu?
Tamam, başlıyoruz. O zaman Emir ebe olacak, sonra Rüzgar ebe olacak. Sonra Efe ile Efe ya da Rüya. Karın.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makasla onu da belirleyin.
Taş, kağıt, makas.
Makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ben.
Tamam.
Ben oldum.
Üçüncü sensin. Dördüncü Efe.
Hayır. Üçüncü benim.
Kesti seni.
Yenildim işte, üçüncü benim.
Tamam, hayır, yenildin değil. Yendiği için o ebe, dördüncü sensin.
Ya.
Herkes ebe olmak istiyorsa bunun
Ya
Yap.
ne anlamı kaldı oyunun?
saklansa.
Efe, yapacak bir şey yok. Emir, hadi şimdi saymaya başlıyorsun. Köşemiz nere?
Sayma yeri neresi? Dur dur, gelin gelin.
Köşemiz nere bir belirleyelim.
Sayma yeri burası olsun.
Nere? Tamam.
Ama yakalananlar burada duracak.
Burası. Tamam. Emir, sen ebesin, sayıyorsun. Geç bakalım.
Rüzgar yakala.
Şurası.
Tam burası olsun.
Ya ben ebe olmayacağım.
Burası olsun.
Ay, abisi ebe olmak istemiyor. Onun yerine sen olur musun?
Tamam.
Tamam. Kaça kadar sayıyor?
Yakalanan. Ama ikinci de Rüzgar vardı, o olsun madem.
Ben ebe olmak istiyorum. Ebe olmak istiyorum.
Ebe olmak istiyor. O zaman ikinci o. Tamam. Geç Rüzgar.
Yakalananlar buraya gelecek. Yardım etmeyecek
Tamam.
Kaça kadar saysın?
bize. 30.
Ben 1'i 20'den 1'e kadar sayacağım.
30. Tamam. 20'den 1'e kadarmış.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 17, 18, 19, 20.
30 30.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Rüzgar yürü bakalım.
Gidelim.
Birisini gördüm.
Nerede gördü? Hani?
Orada.
Emir seni yakaladı. Koş Rüzgar. Koş sobe yap. Sobe yap.
Habeledi.
Tamam, Emir'i sobeledi.
Evet.
Emir sen orada durmak zorundasın şimdi. Sobelenen yere git şimdi. Diğerleri gelecek. Bakalım. Gel bakalım Rüzgar. Rüzgar.
Burada bak.
Bakalım burada yok. Burada yok Rüzgar. Burada yok, burada yok.
Ben diğer taraf.
Heh. Oralara gideceklerini sanmıyorum ben ama. Nerede olabilir?
Burada.
Nerede?
Olmadı da.
Orada olmazlar. Oraya giderler mi Rüzgar? Sanmıyorum ben de. Burada olabilirler mi? Burada. Dolabın içine saklanabilirler mi?
Yok.
Neredeler ya? Ha? Tuvalette. Tuvalette olabilir mi?
Tuvalette yok anne.
Tuvalette.
Kapıya vurayım mı?
Vurma vurma kapıya, gel. Allah koş Rüzgar, koş koş koş. İkisi de burada, koş Rüzgar koş. Yakaladılar seni.
Bir Rüzgar kapıya vurayım mı? Ben
<laughs> Yakaladı ama sizi kabul edin, gayet iyiydi bu konuda.
Ya şuraya bakmadınız. Keşke oraya girseydik. Bak ben girdim ya, Rüya şöyle.
O orayı.
Koy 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 koy.
<laughs> Rüzgar şu anda bir puanı aldı. Sırada kim var?
Ben. Hayır ben.
Hayır, Rüya. Rüyada sıra. Şimdi 20'ye kadar sayıyor, herkes saklansın.
Bulmadan çıkmak yok değil mi?
Hayır, bulmadan çıkmak yok, aynen.
Öyle bir şey olsun ama oyun bitmez ki bulamazsa.
Bulursan merak etme, bulur. Saklanmaya yürü.
30.
Rüya.
30.
Hadi başla Rüya.
Bir, üç.
Başladı.
Kim geldi?
Koş hemen sen tuvalete.
Benim de.
<laughs> Emir ne yapıyorsun anneciğim? Tamam öyle kal sen, tamam mı Emir? Hareket etme. Nereye? Şu araya mı? Tamam. Gir oraya. Şimdi gösterme hemen. Girersin ya. Ha, geldi mi oyuncular?
Ne yapıyorsun oğlum?
Şimdi. Allah!
Allah.
İyi misin?
Yok iyiyim değil.
Ha?
<laughs> İyi değil.
İyi tamam. İyi değil misin? İyi ol ya. Şimdi Rüya saymaya başlıyor.
Bir dakika.
Sifon.
Baskın var, baskın var.
Hayır oğlum, gel buraya, ne baskını, gel. Rüya saymaya başlıyor, hadi.
Başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Başladı. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Hadi bakalım. Dıdıt, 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 Başak sen nerede?
Ben de saklandım.
<laughs> Hareket eden bir şey gördü orada. Allah yakalandı. <laughs> Koş Rüya koş. <laughs> Emir seni yakaladı. Sen orada bekleyeceksin. Şimdi diğerlerini bulma zamanı.
Emir biliyor musun sen?
Bence bu tarafta yoklar. Çünkü ben hiç görmedim. Senin de gözlerin farkındaysan açıktı. Orada mı? Orada. Yok burada kimse.
Orada.
Hani?
Bir hareketlilik gördüm.
Hayır teyze Hoşko ya burada değil.
Bir ses duydum.
Yok burada yok Rüya.
Havluymuş.
Havlu evet. İlerle.
Bir sesi duydum.
Ne sesi?
Saklanma.
Allah! Koşun! Koşun!
Neredeydi söyleyeyim mi?
Seni de ebeledi Rüzgar.
Neredeydi söyleyeyim mi?
Söyleme bir daha oraya sakınsın. Çıkma ama yerinden.
Rüzgar ama çıkmamalısın yerinden.
Son Efe kaldı. Dedet, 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 dedet.
Emir hiç. Emir yapmadı.
Emir yapmadı da bir ses duydum. Vallahi bir ses duydum. Gelmeniz lazım. Bir ses duydum.
Annem nerede?
Bir ses.
Annem de mi onu aldık?
Yok. Nerede?
Ses mi geldi?
Rüya bu tarafa gelmen lazım. Bulmak. O tarafta olamaz ki ben görmedim. Diler koş.
Ya söyleme ya.
Vallahi söylemedim billahi. Rüya dedim yemin ediyorum ya.
Ya anne söyleyecektim biliyordum ya.
Efe, Rüya söyledim mi?
Söyleyecektin ama Rüya burada yapacaktım biliyorum.
Yemin ediyorum. Bak sana yemin ediyorum söylemeyecektim.
Anne söyleyecektin.
Efe yemin ettim. Yemin edince inanmıyor musun sen bana?
Diyecektin.
Vallahi demeyecektim diyorum.
Anne Efe nereye saklandı?
Efe biraz küstü anneciğim bana. Irkçılık yaptığımı düşünüyor. Efe sadece rüya dedim vallahi.
Evet, çünkü mızıkçılık yap.
Söyledim mi? Söyleme.
Sadece bana rüya de.
Söyleyecektin.
Evet.
Ama.
Vallahi söylemeyecektim. Rüya dedim sadece. Kamerayı şimdi tuttuğum için muhtemelen rüya oradan bir çaktı gibi geldi bana. Ha?
Evet.
Değil mi? Yoksa söylemeyecektim ama tebrik ederim. Güzeldi yani yerin.
Ama
Bir puan.